Ben Sultan. Kalabalık bir ailede dünyaya geldim. Biz dedemin eski evinde yaşıyorduk ve diğer gelinler de aynı şekildeydi. Dedemin büyük bir eski evi vardı. Kendisi odalardan birinde oturuyordu ve diğer iki odayı iki oğluna vermişti. Amcamın da üç çocuğu vardı ve onlarla iyi bir ilişkimiz vardı. Benim sadece erkek kardeşim olduğu için e, kuzenlerimle, özellikle kız kuzenlerimle daha yakın bir ilişkimiz vardı. Ailem dindar insanlar değildi ve çocuklara pek karışmazlardı. Erkek ve kadının ayrı tutulması gerektiğine inanmazlardı. Bu yüzden kuzenlerim kardeş gibiydi, bir tanesi hariç. Büyük kuzenim benden üç yaş büyüktü ve her zaman benimle yakın bir bağı vardı. Ben de ona karşı farklı bir his besliyordum. Okula yeni başlamıştım ve o kuzenim okul çıkışında hep beni almaya gelirdi. Birlikte eve giderdik. Kimse bu duruma tepki göstermiyordu. Hatta ailem kuzenimin bana karşı bu kadar sorumluluk sahibi olmasından memnuniyet duyuyordu. Her gün aramızdaki bu his daha da güçleniyordu. Hatta bazen büyük kuzenim Negar bana Haluk'un bana neden bu kadar ilgi gösterdiğini sorardı. Yaşımdan dolayı aşkın ne olduğunu anlamıyordum. Ancak ortaokula başladığımda Haluk'un bana karşı olan yoğun bakışlarını daha çok fark etmeye başladım. Yine de akraba olmaktan çok dost gibiydik. Aramızda gizli bir şey yoktu. Ancak birbirimize o kadar net bir şekilde önem veriyorduk ki aramızda neler geçtiği ortadaydı. Haluk çok iyi bir çocuktu ve oldukça yakışıklıydı. Tek sorunu okulunu bırakmış ve on sekiz yaşında çalışmaya başlamış olmasıydı. O dönem benim için bu durum çok hoştu çünkü çalışmaya başladığında onu gerçek bir adam olarak görüyordum. Artık cebindeki para kendisine aitti. Ancak babam eğitime çok önem verirdi ve Haluk'un bana ilgisi olduğunu gördüğünden sürekli kızımı eğitimi olmayan birine vermem diye söylenirdi. Haluk ise babamın sözlerine kulak asmıyordu. Bir gün onunla konuşup sırf benim için eğitimine devam etmesini istedim ama Haluk bana o evdeki insanlardan bıktığını ve artık kendi kararlarını almak istediğini söyledi. Onunla aynı fikirdeydim çünkü bizim ailemiz dindar değildi ama yine de insanların kişisel isteklerine birçok konuda karışıyorlardı. Ben de Haluk'a olan sevgimi göstermek için onun nasıl birisi olursa olsun yine de onu seveceğimi kanıtlamak istedim ve bir daha eğitim konusunda ona ısrar etmedim. Hatta bir defasında babama eğitimin insanlara akıl veya kültür kazandırmadığını, daha önemli şeyler olduğunu söyledim. Büyüdüm, lisede derslerime iyi çalıştım ve en iyi üniversiteyi kazandım. Tüm ailem benimle gurur duydu ve benim için kutlama yaptı. Haluk da benim için sevindi ve asla eğitime karşı ilgisiz olması beni de eğitimi bırakmam için cesaretlendirmedi.
Aksine bana her durumda destek olacağını söyleyerek güven verdi. Üniversiteye başladığımda Haluk ile aramızdaki ilişki daha da derinleşti. Birlikte daha çok vakit geçiriyorduk. Haluk'un kendi kazandığı parayla aldığı motosikletle şehri dolaşıyorduk ve çok eğleniyorduk. O dönemde Haluk genç olduğu için annem evlilik konusunda anneme bir şey söylemiyordu. Ama herkes aramızda bir şeylerin olduğunu biliyordu. Bir süre böyle geçti. Haluk ile aramızda romantik sözler gidip geliyordu. Babam ayrılık lafları etse de bu bizi etkilemiyordu. Hatta eğer karşı çıkarlarsa her şeyi göze alıp kaçmayı bile düşünmüştük. Ama Haluk arada bir bu planın da zorlukları olduğunu hatırlatır, bir ihtimal bizi bulurlarsa hiçbirimizin sağ çıkmayacağını söylerdi. Aslında Haluk daha çok benim için endişeleniyordu. Yaşım büyüdü. Hem ben hem de Haluk evlenmeye ve tamamen birbirimize ait olmaya hazırdık. Bir gün Haluk'la konuşup korkularımızı bir kenara bırakmaya ve ailemizle konuşmaya karar verdik. O gece Haluk bizim odaya gelip babamdan onunla bahçeye çıkmasını istedi. Camın arkasından onları izleyerek endişeyle babamın Haluk'un söylediklerine nasıl bir tepki vereceğini düşünüyordum. Sohbetleri uzadıkça içimdeki merak artıyordu. Yaklaşık bir saat sonra babam tek başına eve döndü ve Haluk da kendi odasına gitti. Heyecanla babama doğru koştum, aralarında neler konuşulduğunu öğrenmek için. Ama babam o gece bana zaman tanımamı ve ertesi gün her şeyi anlatacağını söyledi. Ben de kabul ettim çünkü ısrar ederek babamın hassasiyetini arttırmak istemiyordum. O geceyi türlü düşüncelerle sabaha kadar zor geçirdim. Sabah babamla karşılaştığımda ona Haluk'un söyledikleri hakkındaki düşüncesini sordum. Babam uzun bir sessizlikten sonra konuşmaya başladı ve Haluk'un amcamın oğlu olduğunu, dürüst bir çocuk olduğuna emin olduğunu ancak mekanikte çalışan, eğitimi ve düzgün bir mali durumu olmayan bir oğlanın benim gibi birine layık olmadığını düşündüğünü söyledi. Babama eğitim ve maddi durumun benim için önemli olmadığını, birlikte çalışarak başarıya ulaşabileceğimizi söyledim. Ama babam söylediklerime aldırış etmedi. Babam şu anda aşkın etkisi altında olduğumu, sağlıklı bir karar veremediğimi söyledi. Akraba evliliğinin zorluklarını anlattı ve ileride bir sorun çıkarsa ilişkimizin bozulmaması için susmak zorunda kalacağımızı belirtti. Ama ben bu sözlere katılmıyordum çünkü bizim aramızda bir sorun olmayacağından emindim. Babam bahaneler buluyor ve sonunda bu evliliğe razı olmadığını, benimle evlenecek kişinin toplumda saygın bir yere sahip olması gerektiğini söylüyordu.
Halbuki Haluk tüm eksikliklerine rağmen çok iyi ve temiz kalpli biriydi. Onun bu iyi yönlerini görmek yeterdi. Ama babam kararlıydı. O gün üniversiteden sonra Haluk'la buluştum ve her zamanki gibi birlikte gezmeye çıktık. Ancak bu sefer Haluk'un eski heyecanı yoktu. Ona sürekli konuşarak sonunda beni kazanacağından emin olmasını söyledim. Ondan başka kimseyi asla istemeyecektim. Ama Haluk söylediklerime pek kulak asmıyordu ve babamın onunla konuşurken onu anladığını, bizim birlikte olmamız için bir yol olmadığını ve en azından kuzen olarak kalmamızın daha iyi olduğunu söylüyordu. Ben Haluk'u kaybetmeyi kabullenemiyordum. Birkaç ay geçti, Haluk benimle olan ilişkisini kontrol altında tutmaya çalışıyordu. Bana olan bağımlılığımı azaltmam için elinden geleni yapıyordu. Derken bana bir talip çıktı. Bu kişi şehrin üst kesiminde oturan tek çocuk olan Eser isimli biriydi. Babam onun iş arkadaşının oğlu olduğunu ve iyi biri olduğunu söyledi. Tek sorunu benimle yaş farkının çok olmasıydı. Babamın sözleri karşısında sessiz kaldım çünkü onun içimden geçenleri bildiğini biliyordum. Bu yüzden ona sürekli Haluk dışında kimseyle olamayacağımı hatırlatmak zorunda hissetmiyordum. Babam, Eser'in benden yaklaşık on yaş büyük olduğunu ama çok anlayışlı bir doktor olduğunu söyledi. Babam doktor kelimesini söylediği anda onu kabul etmesinin tek sebebinin bu unvan olduğunu anladım. Daha sonra babam telefonundan Eser'in bir fotoğrafını gösterdi. Onu görünce içim burkuldu. Kısa boylu, pek de yakışıklı olmayan biriydi. O anda babama itiraz ettim ve asla bu adamla evlenmeyeceğimi söyledim. Sonra ağlayarak odama gittim. O gün çok ağladım. Daha sonra Haluk'la buluştum ve ona her şeyi anlattım. Talip çıkan bu adamı söyledim. Ama Haluk hiçbir şey söylemedi. Bu duruma karşı duygusuz gibiydi. Hatta benden önce o talibi duyduğunu, babamın ona da bu talibin önünü kesmemesi gerektiğini söylediğini anlattı. O gün Haluk, çabaların artık boşuna olduğunu, babamın bana zarar vermesinden endişelendiğini ve artık vazgeçmenin daha iyi olduğunu söyledi. O gün eve döndüğümde babam, ertesi akşam Eser'in ailesiyle birlikte bize geleceğini söyledi. Annem, babama karşı beni savunacak bir kadın değildi. Kardeşlerim de babamın sözünün üstüne söz söyleyemezdi. Bu yüzden benim tek başıma karşı çıkmam babama karşı bir anlam ifade etmiyordu. Sonunda o gece gözyaşları içinde o adamın Eser istemeye gelmesini kabul ettim ama o kısa boylu adamı düşündükçe içim daralıyordu. Eser benden bile daha kısa boylu, yüz hatları yaşlı görünen bir adamdı. İstemeye geldikleri gün öyle iğrenç konuşuyordu ki her an oradan kalkıp çıkmak istiyordum. Ama bu durumda babamın diğerlerinin önünde nasıl bir tepki vereceğini bildiğim için sessiz kaldım.
O gün babam benim adıma konuşarak rızamı belirtti ve güzel bir yüzü olan kızını yaşça büyük bir adama vermeyi kabul etti. O gün Eser'le konuşmak için odaya geçtiğimizde konuşma tarzından bu adamın ilk evliliği olmadığını, hatta karanlık bir geçmişi olduğunu hissediyordum. Ancak böyle bir şey olduğunu kanıtlayamazdım ve eğer kanıtlasam bile babamın bu konuya hiç önem vermeyeceğinden emindim. O gece kendi aralarında karar verdiler, bana hiçbir şey sormadılar. Nişan günü bile kararlaştırıldı ve ben orada sadece evet demek için oturuyordum. O gece evi terk edip Haluk ve Negar ile dışarı çıktım. O gece o kadar çok ağladım ki serum taktırmak zorunda kaldım. Her şeyi onlara anlattım. Adamın benden ne kadar büyük olduğunu, boyunun yarım metre bile olmadığını söyledim. Haluk bile babamın nasıl olup da beni ona vermeyi kabul ettiğine şaşırdı. Hatta birkaç gün içinde nişanın yapılacağını söylediğimde Negar bile amcasının bu kadar acele etmesine şaşırmıştı. Kimsenin babamla konuşmaya cesareti yoktu ve çok geçmeden nişan günü gelip çattı. Ağlayan gözlerle hazırlanmayı bekliyordum. Babam gözyaşlarıma aldırış etmiyordu. Hazırlandıktan sonra Eser beni almak için kuaföre geldiğinde herkes ona küçümseyen bakışlarla bakıyordu. Kuaför bile bana "Bu adamın neyine aşık oldun ki onunla evlenmeye razı oldun?" diye sordu. O anda bu sözü duyunca kendimi tutamadım ve ağlamaya başladım. Babamın beni bu kadar kolayca onunla evlenmeye razı etmesi beni kahrediyordu. Bu, karşımdaki bu zavallı durumun tek sorumlusunun babam olduğunu anlamak benim için dayanılmazdı. Nikah salonuna gittik, tüm akrabalar oradaydı. Amcam yüzü asık bir şekildeydi ve kuzenim Peyman bile nikaha gelmek istememişti. O gün sona erdi ve evet i Eser'in o kısa boylu bedenine verdim. Babam Eser'e bir düğün istemediğimi ve kızının bir an önce kendi evine gitmesini istediğini söyledi. Bu yüzden nikahımız kıyıldıktan sonra annemin yıllar önceden hazırladığı çeyizi arabaya yükleyip Eser'in kiraladığı eve doğru yola çıktık. Bense sürekli ağlıyordum. O sırada Haluk çok bitkin görünüyordu. Kendimi ve aşkımı düşünerek içimde büyük bir suçluluk hissi taşıyordum. O gün Haluk'a eğer kabul ederse onunla kaçabileceğimi, hatta cehenneme bile gitmeye razı olduğumu söyledim. Ama Eser ile aynı çatı altında kalmaya tahammül edemeyeceğimi belirttim. Ancak Haluk bu teklifi kabul etmedi ve babamın sözlerine bu kadar karşı koymamam gerektiğini, en azından daha az acı çekmemiz için böyle yapmamın iyi olacağını söyledi.
O gece eşyalarımızı yerleştirdik ve ertesi gün Eser küçük bir düğün merasimi düzenledi. Bana da sade bir beyaz elbise almıştı ki tören biraz düğün havası taşısın. Eser benden sürekli gülmemi ve mutlu olmamı bekliyordu ama o gece boyunca sadece Haluk'un eve gelmesini bekledim. Ama bu olmadı. Onun için çok zor olduğunu biliyordum. Sevdiği kadının artık başka biriyle vakit geçirecek olması onun için ne kadar ağırdı tahmin edebiliyordum. O gece annem ve babam da dahil tüm misafirler gittikten sonra kısa boylu adam Eser bana sevgi dolu sözler söyleyerek yanıma geldi ve yaklaşmak istedi. Ancak hızla ondan uzaklaştım ve mesafe koydum. Bu durum karşısında Eser'in yüzü buruştu ama bana bir şey söylemedi. Hatta bana daha fazla aşk dolu sözler söylemeye başladı ve dış görünüşünden yola çıkarak hemen yargılamamam gerektiğini, yaşına rağmen çok şey bildiğini, beni mutlu etmek için yeterince deneyimli olduğunu söyledi. Bu sözlerinin ardından bana yaklaştı ve bir şey gösterdi. Gördüğümde gözlerim dört açıldı. O kısa boylu adamın böyle bir şeyi olduğuna inanamıyordum. Onu gördüğümde ben de bir şekilde cezbedildim. Sonuçta artık onun karısı olduğumu, sürekli mesafeli duramayacağımı düşünerek gözlerimi ondan alamadım ve o anı fırsat bilip bana yaklaştı. O gece resmen Eser'in karısı oldum ve aramızda ilk ilişki yaşandı. O gece sonrası Eser yaşına ve boyuna rağmen beni gerçekten mutlu etmeyi başardı. İlk kez her şey benim için zevkliydi. Ama yine de Haluk'u unutamıyordum. Bir yandan da biliyordum ki şimdilik hiçbir bahaneyle Eser'den ayrılmam mümkün değildi. Bu yüzden en azından onun karısı olduğum sürece elimdeki şeylerin tadını çıkarmaya karar verdim ve geceleri kendimi biraz oyalayarak geçirdim. Hayatımda birkaç ay böyle geçti. Ne zaman Haluk'u görsem kalbimde eski bir aşkın acısı tazeleniyordu. Hiçbir zaman Eser'i aşk dolu bir şekilde sevemedim. Hatta ona karşı bir ilgi bile hissedemedim. Sonuçta dış görünüşü beni hep itiyordu ve ancak gece lambalar kapalıyken ona dayanabiliyordum. Bir yıl Eser ile hayat böyle geçti. Bir yılın sonunda ona artık çocuk sahibi olmanın zamanı geldiğini söyledim. Eser önce istemedi ve seyahat etmek istediğini, bir çocuğun şimdilik gereksiz olduğunu söyledi. Ben de kabul ettim. Hem Eser de bana iyi bakıyor ve bolca para harcıyordu. Ancak artık babam bile torun bekliyordu ve Eser'in kaçacak yeri kalmamıştı. Bu yüzden genç olduğumu ve çocuk sahibi olmak istediğimi söyledim. O gece ilk kez Eser sinirlendi, bana küfürler etti ve hatta aileme hakaretler yağdırdı. Bu durum bana bir koz verdi. Hayatım boyunca kısa boylu bir adamla yaşamak istemeyeceğimden emindim. Üstelik Haluk da hala benim yanımdaydı. Evlenmemişti.
Bu yüzden ertesi gün babama gittim ve Eser'in bizim hakkımızda arkamızdan neler söylediğini anlattım. Babam çok sinirlendi ve aynı gece Eser'i eve çağırarak ona bağırıp çağırdı. Eğer bir daha bize saygısızlık ederse onunla kendi yöntemleriyle başa çıkacağını söyledi. Babama ayrıca çocuk sahibi olmak istediğimi ama Eser'in bunu sürekli ertelediğini de söyledim. O gece babam, Eser'i yakında kırk yaşına geleceğini, baba olma zamanının geldiğini anlatarak onu ikna etmeye çalıştı. O gece eve döndüğümüzde Eser'e çocuğu olması gerektiğini söyledim. Eser de bu kez itiraz etmedi ve birkaç kez denedik. Her ne kadar Eser'in görüntüsüne katlanmak zor gelse de çocuk sahibi olabilmek için bu zilleti kabul ettim. Ancak bir yandan da Eser'in çocuk sahibi olma yeteneği konusunda şüphelenmeye başlamıştım. Birkaç deneme ve testten sonra hala hamile olmadığımı öğrendim. Test sonuçları bende bir sorun olmadığını gösterdi. Çünkü ailemizde bu tarz bir sorun yaşayan hiç kimse yoktu. Bu yüzden Eser'e doktora gitmemiz gerektiğini söyledim. Bir dizi testin ardından doktor Eser'in bir erkek olarak çocuk sahibi olma yeteneğinin olmadığını söyledi. Eser'in bu tür bir problemi olduğunu öğrendiğimde sanki Tanrı bana tüm dünyayı vermiş gibi hissettim. Eser'e anne olma hayalimi mezara götürmeyeceğimi, bu nedenle anlaşarak boşanmamız gerektiğini söyledim. Eser bağırıp çağırmaya başladı ve hiçbir şekilde benden ayrılmak istemediğini söyledi. Eser'in bu kadar inatçı olduğunu görünce kendi yöntemlerimle ona karşı harekete geçtim. Zaman kazanmak amacıyla doktora gidip bu durumun tedavi edilip edilemeyeceğini sordum. Ancak doktor bunun doğuştan gelen bir problem olduğunu, muhtemelen Eser'in bile zor ve beklenmedik bir şekilde dünyaya geldiğini ve bu sorunun kalıtsal olduğunu söyledi. Doktordan söylediklerini yazılı olarak belgelememi istedim ki bu belgeye dayanarak Eser'den ayrılabilmek için bir kozum olsun. Eğer bu işi babamdan gizlice yaparsam daha sonra bana engel olacağını bildiğim için ona durumu anlatmaya karar verdim. Babamla konuşarak onun bana seçtiği bu adamın sadece kısa boylu değil, aynı zamanda çocuk sahibi olma yeteneğinden de yoksun olduğunu söyledim. Babam beni susturmak ve her zamanki gibi bağırarak bana karşı çıkmak istedi ama bu kez ben o kadar yorgundum ki bu sefer ben de bağırmaya başladım. Artık kaybedecek bir şeyim yoktu. Babama onun bencilce düşünceleri ve köhnemiş inançları yüzünden bu hayata devam etmeyeceğimi, anne olma hayalimi içimde gömmeyeceğimi söyledim. Babamın konuşmasına izin vermedim ve ona doktorun verdiği raporu gösterdim. Bu raporla kanunen o adamdan ayrılmak için bir engelim olmadığını belirttim.
Babam boşanma lafını ettiğimde her zamanki gibi kız beyaz gelinlikle gider ve beyaz kefenle geri gelir demek istedi. Ama bu kez ona bu sözü söyleme fırsatı vermedim. Ona benim için seçtiği adamın ne bedensel ne de ruhsal sağlığı yerinde olmadığını ve görünüş olarak da beni hiç çekmediğini, bu yüzden onun yanlış seçiminden ötürü hayatımı heba etmeyeceğimi söyledim. Tüm aile sözlerimin karşısında sessizliğe büründü. Sözlerime devam ederek artık kendi eşimi kendim seçeceğimi ve kimsenin fikrine ihtiyaç duymadığımı belirttim. O evden ayrıldım ve elimdeki rapora dayanarak mahkemeye başvurdum. Eser'in kısırlığına dayanarak boşanma kararı aldım. Her ne kadar Eser çok zorluk çıkarsa, sürekli hakaretler etse de, hatta Eser'in bana ettiği hakaretleri bile belgeledim. Sonunda Eser'den boşandım. Babam bir süre benimle konuşmadı ama aldığım nafakayla kendime bir ev aldım ve hayatımı kurdum. İyi bir üniversiteden mezun olduğum için kendime iyi bir iş buldum ve bu işten iyi bir gelir elde ettim. Haluk'la uzaktan da olsa görüşmeye devam ettim. Birkaç ay sonra Haluk'a eğer her şeyi göze alırsa onunla evlenmeye hazır olduğumu söyledim. Haluk tüm o süre boyunca beni beklemişti. Korkularını bir kenara bıraktı ve gizlice ailelerimizin haberi olmadan nikah kıydık. Sadece benim kardeşim ve onun kardeşi durumdan haberdardı. Birkaç gün sonra sonunda Haluk'la birlikte evlilik belgelerimizi alıp aileme durumu bildirmek için evimize gittik. Babam her zamanki gibi bağırmaya başladı. Amcam normalde sessiz olan adam bile o an kardeşinden utanıyor gibiydi. Ama bizim için artık bu önemli değildi. Dedeme her ne kadar bir evim olsa da Haluk'un dedemin evinde birlikte yaşamamızı istediğini söyledim. Dedem başından beri beni ve Haluk'u birbirimize çok yakıştırıyordu ve bizim kavuşmamızı istiyordu. Bu yüzden bizi içtenlikle kabul etti ve evinde yaşamamıza izin verdi. Uzun süre babam bize tavır yaptı ve bizimle soğuk davrandı, bize hiç değer vermiyordu. Ancak babamın sözleri ve davranışları benim ve Haluk'un ilişkisini hiç etkilemedi çünkü ben Eser'den boşandıktan sonra Eser'in babası babama küsmüş ve iş ortaklığını bitirmişti. Bu yüzden babam önemli bir işini kaybetmişti. Ancak benim için bunun bir önemi yoktu çünkü ben de yıllarca babam yüzünden aşkımdan uzak kalmıştım. Bir süre sonra ben ve Haluk ebeveyn olduk ve Tanrı bize bir kız çocuğu verdi. Adını Parya koyduk. Bu olaydan sonra babam küskünlüğünü bir kenara bıraktı ve ailemiz tekrar eski sıcak günlerine döndü. Nihayet babam Haluk'u damadı olarak kabul etti. Şimdi o olayların üzerinden yıllar geçti. Ailem eskisi gibi sıcak bir yuva oldu. Hatta babam ve amcam artık her zamankinden daha yakınlar. Bu yıllar boyunca sadece bir şey öğrendim.
Hayatımızda hiçbir kimseyi ya da hiçbir şeyi bizi hedeflerimize ulaşmamıza engel olarak göstermemeliyiz. Çünkü bence hiç kimse bizim kadar güçlü değil ki bizi isteklerimizden alıkoyabilsin. Babam yıllarca aşkıma ulaşmamı engellemeye çalışmış olsa da ben arzuma olan inancımı korudum ve o adamın beni mutlu edebileceğinden emin oldum. Bu yüzden babamın isteklerime engel olmasına izin vermedim ve bugün hala eğer geçmişe dönecek olsam yine kalbimin arzusu için babamın karşısında dururdum.